Şöyle bir fabrika Türkiye'ye kursan daha ne lan? Vallahi.
Bak gel gel.
Anam anam anam, bak bak bak.
Yem çekildi, şimdi çıkacak bak.
Bacanak bak gel. Buradan gel. Aa, bak.
Bak bak, yem geldi bak.
O nereye gitti lan?
Bak şimdi oraya girdi bak.
Şimdi o çıkacak, öbürü girecek bak.
Nasıl lan?
Bak. Yem gitti ya. Bak bak şimdi. Haydi görüşürüz abi. Tamam abi, bak bak.
Bak o niye gidiyor?
Şu sağdıracak kendini bak, makine ne olacak?
Hangi makine?
Bak şimdi altından çıkan makineye bak.
Sağdırmadan da çıkıyor ya.
Yok şimdi bak. Dur.
Bak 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 anam, Anam anam anam.
Bak, makineye bak. Önce temizleyecek bak.
Bak.
Baba nanay nasıl içeyim? Adamlar sistemi kurmuştu hiç.
Bak bak. Temizlemeyi gördün mü?
Bak bak bak, fırçalıyor bir de cicikleri.
Bak bak. bak.
Olsun Bir şey olmaz.
Yem de şey diyor bak.
Ana.
Bak şu temizliyor.
İnek de yemi yiyor.
İnek de yemi yiyor.
Şu temizliyor şimdi bak.
Adamlarda ne sistem var lan.
Robot kendi şey yapıyor. Şimdi el devam ediyor.
El devam eden kendi devam ediyor. Makineye de kendi takıyor değil mi?
Bak bak şimdi ne olacak? Şey çıkacak.
Temizlesin.
Tek karı burayı görüyor musun bu malı tek karı?
Ya boku da şu sıyırıyor, şu makine çıkıyor, şuraları temizliyor, geri oraya giriyor.
Ne?
Ne ya?
Bak bak. Bacanak gel. Şey takacak bak.
Bak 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 bak. Ana.
Bak geldi bak.
Bak hele bak yok anam.
Beğenmedi, bir daha temizliyor.
Neyi beğenmedi?
Bak sensör.
Cicik temizliyor, geri bir daha temizliyor değil mi? He. İnan onun gibi yem oradan akıyor, inek orada yiyor.
El değmiyor bunlar da sağ bize. İnsan el değmiyor.
Anam böyle mal görmeyeli oğlum, mallar kendi kendini vuruyor ya. Her şey, yemi saman da makine.
Hep sıra bekliyor bak. Bir de sıra gel, o çıksın da biz bekliyor.
Bak taradı bak.
Sensörü gördün mü? Darıyor bak şu anda. Pislik var mı?
Vallahi eğitim eğitim böyle bir şey.
Şimdi açtı bak açtı.
Aha, bak hele lazer tutuyor lan ciciklerini.
Bak.
Bak lazer tutuyor bak bak bak. Bak bak biliyor musun?
Taktı.
Bak hele lazerle de kontrol ediyor. Baba aynen aynen. Bu ne lan öyle?
Gördün. Çıkıyor şimdi değil mi?
Ha, vallahi öyle.
Gördün mü?
Gördün mü bacım?
Şu makine ne oluyor? Şuradan çıkıyor. Buraları sıyırıyor.
Aa şu makine de temizliyor. Şu
Bok oraya kalkıyor.
Allah Evet.
Adam girmiyor oraya. Ha.
He, o makine kendi temizliyor.
Şimdi bu karı tek başına buraları hep görüyor mu?
Karıyı göster mesela.
He.
Bu karı tek başına bu kadar malı görüyor işte.
Buraları hallediyor.
İyi kurban oldum. Vallahi helal olsun ha.
Gidek mi?
Gidek gidek hadi.
Hadi hayırlı akşamlar.
Bak bak suya bak.
Su da burada maşallah.
Gelin lo gelin gidelim.
Hadi. Verdin parasını sütün.
He verdim verdim.
Hadi hayırlı akşamlar.